Eyvah.
Fenerbahçe Chelsea maçı gibi değil mi? Hastane diyorum Chelsea gibi diyorum. Aynen atıyor.
Ya sen maça baksana İlkay. Niye maça bakmıyorsun?
Başka
Apo yüz görümlü istiyorsan vereyim. Kaç para istiyorsun yüz görümlü?
<laughs> O nedir abi? YouTube'a mı koyacak?
Bak videonu çekiyorum. Bak videonu çekiyorum. Altan bu maç nasıl görüyorsun sen?
Valla şimdilik 0-0.
Gözlükle görüyor.
Evet, gözlükle görüyorum uzağa.
<laughs>
Doğru.
Maşallah. Ya bu şampiyonluk maçı Fenerbahçe'nin. Gerçi burada Beşiktaşlılar da var.
Olsun ya, biz Beşiktaşlara yakınız biz Beşiktaş'a.
Fenerbahçe'yi biz şey yapıyoruz ya. Tebrik ediyoruz yani.
Tebrik ediyorsunuz değil mi? Bu dur bakalım Cimbomlu ne diyor? Cimbomlu sen ne diyorsun bu işe?
Ben bu konu hakkında pek bir şey söylemek istemiyorum Yakup abi.
He.
Nasıl olsa şampiyonsunuz, bence Galatasaray maçını izleyelim diye düşünüyorum ben.
Diyorsun.
Aynen.
<laughs> Selam, senin görüşünü alayım.
Söyledim.
Ben duymadım. <laughs>
Bir an duydun sen, merak etme.
Güzel bir dille söyledim demek ki.
Ya bunların ağzına ne?
Ya Galatasaraylar hiçbir şey söyleyemiyor.
Hiç olmazsa tebrik edin. Bak burada bir Beşiktaşlı var.
Yani.
Tebrik etti yani.
Evet.
Ya tebrik ederim de diyemiyorlar. Korkuyorlar. Hayret bir şey. Aa, asker hoş geldin.
Askerden yeni geldim, fikirsizim.
<laughs> Ya zaten akıllı adam asker almıyorlar ki fikirsizler.
Hayır. Daha sinüs kağıdını eline almamış bitiş, daha tezkere kağıdını, konuşması yasak asker olduğu için.
<laughs>
Doğru.
Tamam mı? O yüzden. He.
Fikirsizsin yani.
O konuda fikirsiz, düşünemez. <laughs> Düşünemez.
Çok güzel abi.
He.
Şöyle bir de beni sen al bakayım şöyle. Ne oldu? Gol mü geliyor?
Penaltı var
Galatasaray 1-0.
Ha, tamam, penaltı mı oldu?
Yakup abi, Galatasaray penaltı var.
Senin fikirlerini alalım Yakup Bey.
Penaltı mı verdi? Aa, Fenerbahçe şampiyon.
Ne zaman?
Sezon başında Ersun Yanal söyledi.
He.
Fenerbahçe şampiyon, diğer takımlar ikincilik için mücadele etsinler dedi.
İkinci lig mi?
İkincilik için.
Ha, ikinci lig.
Birinci takım Fenerbahçe.
Belki ikinci lig de olabilir o.
Yok canım, ikincilik değil. <laughs> Teşekkürler, iyi günler.
Rica ederim efendim.
Bu Galatasaray maçına bakıyoruz yani. Bak ne kadar biz. Ay.
Telif hakkı var, fazla tutma.
Galatasaray galiba. Aha telif. Sen de istersin değil mi telif hakkı diye şimdi.
Yok, Dijitürk telif hakkı ister, haberin olsun.
<laughs>